Tokyo sunucusu selamlar. Ben Reyna kitleyebilir miyim? Teşekkür ederim. Evet başladık, biraz heyecanlıyım. Sanırım araya birkaç tane Rus atmış. Çünkü Japonya sunucusunda olsam da her ne kadar benim pingime yakın insanlar veriyor. Yani <laughs> yakınlığa bakar mısınız? üç yüz altmış pinge seksen kırk ping. Evet başlayalım. İlk pikimi şuradan atmak istiyorum. Bakalım neler var. Yalnız ilk pikten kill almam gayet iyi.
Spike ortada düştü.
E tuşuna basabilseydim belki oradan kaçabilirdim. Ping'den dolayı beni geri attı. Ama iyi, iyi. İlk kanla başladık. <laughs> Güzel. Bak bir şey daha var. İnsanları değiştirirken böyle pinkli pinkli gidiyor. Bak <laughs> sonradan yükleniyor. C'ye geliyorlar. Arkadaşlar C'ye geliyorlar. Yardımcı olur musunuz bana lütfen? Öldürdüm. Neredeyim? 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 Bekle. Şuradan biri gelecek. Hatta ben gideyim dur.
Spike C'de düştü.
Adam da pinkten ne olduğunu anlamıyor ki ya.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ben o E skinini çekeceğim oradan da. Adama vuracağım da. Oho. Ama aradan iki kill çıkarmaya başardık bak. iki kill bir asist gayet iyi bence. Abi vurma beni. Ben sana piklemem. Çok dar açıdasın. Dur lan bakacağım. Abi pikleyemem ki ben bu adama. Kaç M S var ya? kırk dört M S var. Adam e, Frankfurt serverından oynuyor. Ben Japonya'dan oynuyorum gibi ya. <laughs>
Spike A'da düştü.
Helal takım. Bak takım olmasa round alamayacağım ha. İstesem atarlar mı? Buradaki insanlar acaba yardımsever mi?
Teçhizat lazım.
Dur bakayım. Atacaklar mı? Sanırsam bunlar yardım etmeyi sevmiyor. Ee, ben kendim çekeyim. Okey, okey, okey. Abi ben seni vuramadım. Dur dur lütfen dur. Yapma. Tamam sakin. Adam geri gitti.
Ne görecekler?
Böyle kör atıp çıksam. Abi çıkamıyorum ki. Pink'ten dolayı adam beni geride görüyor.
Bir düşman kaldı.
Helal sana be. Hadi alın round'u.
C'de düştü.
Abi takım çok iyisiniz ya. Bu arada cidden siz böyle manyaklıklar yapmayın diye ben sizin yerinize deniyorum. Aklınızda bu tarz fikirler, e, bu tarz challenge'lar varsa bana bildirebilirsiniz. Ben de çekerim arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Abi yedi bin altı yüz param var, hani dokuz K olacak, bana atabilirsin. Ha, tamam atmasan da olur yani, sıkıntı yok, ben şerif çekerim. Karşı rakip C tarafına giriyor, ben onları arkaladım.
Edemezsiniz.
Dur bakayım vurabilecek miyim? Vuramam, vuramam, çok korkuyorum. Çok korkuyorum, yapmayın, yapmayın.
Gözlerini kapatalım.
Aa, yapmayın. <laughs> Hiçbir o işlemiyor ki ya. Adamlara sıktığım halde işlemiyor.
Bir düşman kaldı.
Ne? Ne yaptı lan? <laughs> Oha adama bak.
Orada.
Yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Ya orayı da pusmazsın ya. Abi zaten üç yüz altmış pingle oynuyorum, bir de pusuyorlar ya. Bu arada bizim adamın crosshair'ı efsane. Abi bu ne ya, böyle crosshair mi alır? Ateşleme hatası falan açık, bak bak. Çok kötü. Bu arada crosshair videomu izlemediyseniz yeni bir crosshair videosu attım. Onu da sağ üstteki kartlardan izleyebilirsiniz. Bana ghost atar mı?
Teçhizat lazım.
Bak dokuz K param var lütfen. bin tane ghost at ya.
Teşekkür ederim.
Ah Allah razı olsun. Şurada. Ne vurdum? Sıktım, yemin ediyorum sıktım. Yemin ediyorum sıktım adama.
Ayakta kalan son oyun.
İşlemedi, gördünüz mü? Evet. Kardeşim ne diyorsun siz, ne zaman Latin H P'sine geçeceksiniz ya? Bu ne oğlum?
otuz saniye.
Eveye pasta cross'u. Evet. Ya benim anladığım kadarıyla operatör e, tarzı böyle durarak sıkan silahlar e, kullanılmaz. Abi adamların çok yakın olduğunu hissediyorum. Bir tane yakalasak ne olur? Hayır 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 lütfen lütfen lütfen. Ben ölmek istemiyorum, daha çok gencim. Ya ya yakaladık. İkisi de orada kanka. İkisi de orada. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Bir düşman kaldı.
O da orada. O da orada.
Tertemiz.
Helal sana be. O kadar mermi sıktım. Bir tane mermi değmiş bu arada. <laughs> Ya gel buraya. Yok ben sana piklemem kanka. Sen olmaz olmaz. No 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 no. Ya bu ne ya? Bu nedir ya? Kaç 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 kaç. Onu vuracağım. Onu vuracağım, pes etmek yok. Ya sen ne yapıyorsun ya? Bu arada o long'da sıktıklarımın hiçbiri işlememiş adama. Nipote Nipote ye ye Git oğlum, sana yardımcı olayım. Neden ben? Neden ben öldüm? Neden ya? Neden rushlıyorsun o şekilde ya? Abi oyun takım oyunu. Tek başına rushlayıp bir şeyler yapma oyunu değil. Adam vuramayınca T R serverında bu silah iş yapıyor. Bakalım burada iş yapacak mı arkadaşlar? Ultimizi şöyle açalım. Şuradan bir bakınalım. Kimler var? Gel lan buraya. Hazırım. Seni vuracağım. Hadi.
Kaçış yok.
Ya ne kaçış yok ya.
Spike C'de düştü.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Abi bu Sage ne yapıyor burada? Çıldıracağım. Hep pompalı oynuyor ya. Bak ona bildiğim tüm Rusça kelimeleri söyleyeceğim arkadaşlar. Ne anlama geldiğini bilmiyorum ama.
Yük kalmadı.
Kapıliyat.
Görüş sağlıyor.
Ben şuradan bir ge şuradan bir geçebilir. Ne oluyor oğlum? Şu... Beni bir salar mısın? Şuradan geçeyim. Ha, okey.
Hani B tarafında adam var. Onu şöyle yakalayabilir miyiz? Yakaladık. Gel oğlum. Şunu ver bana.
Spike yerleştirildi.
Onu da verdi. Canımızı çektik. Çok iyi abi. Şöyle bir körümüzü attık.
Gözlerini kapatalım.
Bunu yaralayabilirsem efsane olacak. Hatta ben çözerim bunu. Bir şey değil mi? Çözdüm.
İşe yarayacağını mı sandınız?
Lol. Lol çözdüm.
Ayakta kalan son oyun.
Adam vuramasam da ele aldım. <laughs> Evet, bir tava işe yaradığımı hissettim lan. beş kill'le bir round'u tek başıma aldım. Buradan gelenler var. Tamam, onu akladık.
Zavallı.
Şöyle canımızı çekelim. Gayet free bir kill aldık. Evet, bugün vuracağız inşallah. Yok mu bıçak atmam?
Bir düşman kaldı.
Elinde bıçak varken adamı nasıl öldürdüm ben? Her neyse şöyle ilerleyelim arkadaşlar.
Ne görecekler ki?
Şunu atalım. Şunu bombamızı kuralım şuraya. Son adam da şuradaymış. Hemen şuna bir gelin vuralım mı? üç yüz altmış e, ping e, pi, piki. Konuşamadım şu an. Gel lan buraya. Neredesin? Nerede adam? Oha, zıplayabiliyorum. Yeah. <laughs>
B'de düşman görüldü. Onlar birer pil ve bir
Ya vuramadık adam be. Cidden sen şunun üzerinde misin?
Öl.
<laughs> Ne yapıyorsun lan orada? Manyak herif. Q çek, Q çek. Onun canı az bu arada. Bizimkiler C tarafına girdi. Hemen koşalım. Abi geldik şöyle. Adam orada. Lütfen beni vurmasın. Ne oluyor oğlum, ben havada uçuyorum. Şu bombayı kur. Çok iyisiniz siz ya. Sen gelenler var. Şöyle bir flash atalım. Hemen çıkalım. Çıkamıyoruz. Ne oluyor? Hah, gelmişiz. Şöyle ultimizi açalım. Flash'ımızı atalım. Buradan bir çıkalım. Ne oluyor ya burada? Oo, kill'imizi aldık. Çok güzel. Şöyle E bassak. Arkadaşlar ben geldim. Bir bomba fake'i.
Bir düşman kaldı.
Of, onu da vurduk. Çok güzel abi. Son adam şurada. Onu da vuralım. Vuramıyoruz. Dur dur dur. Gel. Çok güzel be. Son roundda da işe yaradık.
Saldıranlar kazandı.
Evet, videomuz bu kadardı. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Tokyo sunucusunda üç yüz altmış M S ile oynamak yerine ben yani şunlardan birinde oynarım daha iyi. O ne abi, üç yüz altmış M S ile oynanmaz oyun ya. Evet, bir daha denemeyeceğim bir challenge oldu arkadaşlar. Bir daha Tokyo'ya girmem büyük ihtimalle. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala abone olabilirsiniz. Ve video fikirleriniz varsa bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın. Görüşürüz. Bay bay.